Boğaziçi Üniversitesi'nden bazı çalışmalar yapıyoruz. Oradaki akademisyen arkadaşlarımızla beraber konuşuyoruz, görüşüyoruz, tartışıyoruz. Bazı makalelerin yazılması konusundaki gayretlerimiz var, çalışmalarımız var. Bu çalışmalar sırasında gündeme gelen konulardan biri de bu dijital vatan meselesi oldu. O da şöyle, bizim şimdi ana vatanımız var, gök vatanımız var, mavi vatanımız var, yavru vatanımız var, bir de dijital vatanımız var. Yani bu dijital vatan dediğimiz bunlar bir ortam. Yani şimdi bu mücadelenin geçtiği yerler var. Havada geçiyor, karada geçiyor, denizde geçiyor kabaca. Fakat bir de dijital bir ortam var. Bunun karası, denizi, havası yok. Kendine has bir ortam bu. Yani bu ortama hakim olmamız lazım. Buradaki bütün neşriyatı, elektromanyetik neşriyatı, interneti, yazı, e, telli, telsiz ne varsa buradaki efendim, bütün efendim işte ister bu sosyal medya dediğimiz konular olsun, ister efendim diğer istihbarat konular olsun, akla gelebilen her şeye bizim hakim olmamız lazım. Bu bizim vatanımız. Nitekim buradaki herhangi bir şekilde birinin siber ataklar oluyor, siber saldırılar oluyor. Bunlar dahil, bunların tamamını kapsayacak şekilde bir bütün halinde oradaki ortamı, dijital ortamı, dijital vatan dediğimiz ortama bizim hakim olmak mecburiyetimiz var. Eğer buraya hakim olmazsak, bununla ilgili tedbirlerimizi almazsak bu ciddi şekilde bize efendim ileride büyük bir fatura çıkaracaktır. Bunu işte biraz önce bahsettiğiniz gibi bu e, Siyonazi, efendim Netanyahu ve ekibinin yaptığı katliamlar, etnik temizlik ve e, genosit çerçevesinde, soykırım çerçevesinde yaptığı eylemler var. İşte havadan, karadan, şu bu vesaire. Bir de en sonunda bildiğiniz gibi bu pager'ları patlattılar, telsizleri patlattılar. Dolayısıyla bu anlamda e, dijital vatanı korumanın çok daha önemli olduğunu bir kez daha göz önüne serdiler. Onun için biz bütün bu konularda dijital dünyada ne var ne yok bizimle alakalı, ülkemizle alakalı konularda bizim buna hakim olmamız lazım. Bu da bilgi demektir, bu da e, e, teknoloji demektir, bu da efendim yatırım demektir, üretim demektir. Hem kafa yoracağız hem de bunlarla ilgili yapmamız gereken donanım neyse yazılımın yanı sıra bunları üretilmesine gayret göstereceğiz. Bir de bunları orkestrasyonu çok önemli. Elde ettiğimiz yazılımı, elde ettiğimiz donanımı çok uygun şekilde kullanmamız lazım. Nasıl ki kara savaş araçlarını, deniz savaş araçlarını, hava ara savaş araçlarını kullanıyorsak, dijitali de aynı şekilde kullanmak mecburiyetindeyiz. Ülkemizin, milletimizin selameti bakımından.